Değerli hemşehrilerimiz, her birinize iyi haftalar diliyor. Keşan'a çağ atlatacak projelerimize ara vermeden devam ediyoruz. Keşan'ımızın önemli gelişmelerini sizlere aktarmak için hazırladığımız Keşan Haftalık Bülten ile karşınızdayız. Gelin geçtiğimiz hafta Keşan ve sizler için yaptığımız bazı önemli başlıklara hep birlikte göz atalım.
Başkanımız Helvacıoğlu, Edirne Valimiz Sayın Ekrem Canalp'i ziyaret ederek mücavir alanlarımızdan istihdama, turizmden ticarete çeşitli konularda briefing sunarak valimizin desteğini aldı. Geçen hafta Ankara görüşmelerinden müjdelerle döndük. 1 milyon hibe desteği aldığımız Erikli Düzensiz Depolama Alanı projemiz teslim edildi. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na yeni projeler sunuldu. İçişleri Bakanlığı'nda trafik eğitimi projemiz hayata geçirildi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nda Keşan'a devlet tiyatroları gelmesi için mutabakata varıldı. Ciddi altyapı sorunu yaşayan özgün yapıda altyapı ve üst yapı çalışmalarımızın %90'ını tamamladık. Paşa Yiğit Caddesi'nde kaldırımları, Çetin Emeç Caddesi'nde yağmur suyu altyapı çalışmalarını bitirdik. Geçmişimizi geleceğimize taşıyacağımız prestij projemiz Keşan Kent Müzesi restorasyonuna devam ettik. Bu kadar da değil. Danstan tiyatroya, enstrümandan koro eğitimine kadar birçok hizmetin sunulacağı sanat merkeziyle tanışmamıza çok az kaldı. Güvenliğimiz için de durmadık. 32 noktada 132 kamerayla Keşan'ın her noktasını adım adım takip ederken emniyetimizle işbirliğinde 25 noktaya daha güvenlik kamerası kuruyoruz. Başkanımız Helvacıoğlu geçen hafta içinde yine siz değerli Keşanlılarla irtibatını kesmedi. Keşan Küçük Sanayi Sitemizin esnafıyla bir araya gelen başkanımız hafta boyunca nikahlarda, cenazelerde, ziyaretlerde, açılışlarda Keşanlılarla oldu. Yekta Baydar'da İstiklal Marşımızı çocuklarla ve belediye bandomuzla okuyan başkanımız, mahallelerde halkımızın yanında ve Ankara'da atamızın huzurunda oldu. Bu vesileyle geçen hafta yanlarında olduğumuz kadın çiftçilerimizin ve dünya kız çocuklarımızın günlerini kutluyor, tebrik ediyoruz.
Kıymetli hemşehrilerimiz, hafta boyunca yaptığımız bazı önemli faaliyet başlıklarını sizlerle paylaştık. Gönlümüz bir, kalbimiz bir diyerek sizlerle buluşmaya, en güzel hizmetlerle Keşan'ı buluşturmaya devam ediyor. Hepinize sağlıklı ve bereketli bir hafta diliyoruz.